Şu an olduğun kişiyle olmayı hayal ettiğin kişi arasındaki o görünmez mesafenin bazen iç karartıcı bir uçuruma dönüştüğünü fark ettin mi? Bu durum, insanın kendini güçsüz hissetmesine, asla istediğim hayatı yaşayamayacağım diye umutsuzluğa kapılmasına neden olabilir. Ama sana altı ay gibi bir sürede adım adım ve gerçekçi yöntemlerle yaşam standartlarını yukarı çekmenin yollarını anlatacağım. Mucizevi bir formülden söz etmiyorum. Ancak uyguladığında somut olarak işe yarayacak pratik önerilerim var. Şimdi kendine bir kağıt kalem al çünkü birazdan hayatının çeşitli alanlarını masaya yatırıp analiz edeceğiz ve hedeflerini yeniden şekillendireceğiz. Öncelikle en temel başlangıç, durum değerlendirmesi. Finans yönetimiyle başla. Şu anda gelir elde ediyor musun? Kazandığın parayı nasıl değerlendiriyorsun? Harcamalarını nerelere yapıyorsun? Ve bu giderlerin içinde gereksiz olanlar var mı? Birikim kültürün var mı? Yoksa ay sonu hep cepler boş mu kalıyor? Yatırım yapmayı düşündün mü? Şu anki mali düzenin ileride varmak istediğin noktaya yardımcı mı yoksa engel mi çıkarıyor? Zamanımızda maalesef pek çok şeyi dönüştürmek için paraya ihtiyaç duyuyoruz ve bu nedenle finansal stratejilerimizin hedeflerimizle uyumlu olması kritik önem taşıyor. Ardından içinde yaşadığın çevreye odaklan. Nerede ikamet ediyorsun ve bu mekan hayallerine hizmet ediyor mu? Gelecekteki sene kavuşma yolunda bulunduğun ortam seni destekliyor mu? Yoksa elini kolunu bağlayan bir etken mi? Kendi gücünün yettiği ölçüde çevreni değiştirmek veya sana destek olacak alanlar yaratmak mümkün mü? Bu soruları yaz, düşün ve küçük dokunuşlarla bile olsa çevreni arzu ettiğin kimliğe uygun hale getirmeye başla. Bir diğer önemli başlık fiziksel durumun. Enerji seviyen nasıl? Kendini hep yorgun, halsiz mi hissediyorsun? Uykun düzenli mi? Beslenmen dengeli mi? Sağlığın ileride ulaşmak istediğin düzeye engel mi yoksa destek mi sağlıyor? Düzenli spor yapıyor musun ya da en azından küçük adımlarla bedenine özen gösteriyor musun? Hayalini kurduğun yaşam senaryosunda fiziksel gücün ve sağlığın çok önemli bir rol oynar. Belki kısa vadede idare edebilirsin ama uzun vadede fiziksel açıdan zayıf kalmak seni duvara toslatır. Şimdi de ilişkilerine dön ve gözlemle. Aile bireylerin, ebeveynlerin, kardeşlerin, onların senin yaşantındaki rolü ne? Hayallerine doğru ilerlerken seni motive mi ediyorlar yoksa cesaretini mi kırıyorlar? Aynı şekilde arkadaşlarını analiz et. Bazen sosyal çevremiz kim olduğumuzu veya olabileceğimizi belirler. Etrafında seni küçümseyen, alay eden, gelişimini engelleyen insanlar varsa, dünyanın en büyük başarılarını elde etsen bile kendini değersiz hissedebilirsin. Aşk hayatında bu denklemin bir parçası. Partnerin seni destekliyor mu yoksa hayallerinin önünde set mi oluşturuyor? Yakın çevreni, anne baba, kardeşler, sevgili ve en sık görüştüğün arkadaşlar dahil bir liste yap. Bu kişilerin sana ne kattığını, ne götürdüğünü açıkça ortaya koy. Duygusal ve zihinsel sağlamlığını da göz ardı etme. İçinde yaşadığın ülkenin şartları, gündemin yoruculuğu, çevrendeki kaos seni içten içe tüketiyor olabilir. Kendini ne kadar huzurlu, ne kadar tatmin olmuş hissediyorsun? Seni ne mutlu ediyor, ne mutsuzluğa itiyor? Ruhsal tatminine hizmet eden, seni dinginleştiren uğraşlar neler? Aksine seni strese ve kaygıya sürükleyen durumlar nedir?
Bu soruların cevaplarını da not et. Böylece hayatının ruh haritasını çıkarmaya başlayacaksın. Var olan durumu analiz ettikten sonra sıra ideal yaşam senaryona gelmeli. Şu anki halinin tam tersi ya da daha ileri bir versiyonu olarak kendini hayal et. Hangi saatlerde uyanıyorsun, gününü nasıl planlıyorsun, dostlukların, aşk hayatın, finansal durumun, fiziksel ve ruhsal sağlığın nasıl bir düzende? Hikayeni sanki bir roman kahramanıymış gibi yaz. İster bir ya da iki sayfa olsun ama detaylı olsun. Bu şekilde aradaki farkı net bir biçimde göreceksin. Şimdi netlik önemli, genel geçer ifadelerle hedef koymak yerine somut, açık ve ölçülebilir amaçlar belirle. Daha mutlu olmak istiyorum gibi belirsiz istekler yerine her sabah yirmi dakikalık yürüyüş yapacağım veya her ay maaşımın yüzde yirmisini birikime ayıracağım gibi net hamleler daha etkili. Küçük, ulaşılabilir hedefler belirle. Önce yatağını topla, sonra dünyayı değiştir. İki somut hedef seç ve altı ay boyunca bunlara odaklan. Pareto prensibinden yararlan. Çabalarının yalnızca küçük bir bölümü büyük sonuçlar doğurur. Hayatına baktığında seni en çok mutlu eden, en faydalı hissettiren eylemler hangileri? Onlara odaklan çünkü zamanının çoğunu verimsiz işlerle geçirerek aslında kendini yoruyor olabilirsin. Değişim ilerledikçe kaydet. Haftalık ya da aylık notlar tut, nereden nereye geldiğini gör. İlerleme kaydettiğini görmek motivasyonunu arttırır. Başarılarını anımsamak, başardıklarını inkar eden zihin tuzaklarından sıyrılmana yardımcı olur. Etrafındaki insanları yeniden gözden geçir. Hayallerini küçümseyen, seni sürekli eleştiren, çabalarını alaya alan kişilerle arana mesafe koy. Sana güven veren, potansiyelini görüp takdir eden insanlar ise daima yakınında olsun. Kendini ben buyum değişemem diye hapsetme. Hiç denemediğin tavırlar, davranışlar, alışkanlıklar geliştir. Yeni roller üstlen, kendini farklı personalarla test et. Pasifsen biraz daha atılgan ol. Hep evet diyorsan bazen hayır demeyi dene. Bu küçük karakter denemeleri içindeki farklı yönleri keşfetmene ve hedeflerine daha hızlı ulaşmana yardımcı olabilir. Para yönetimine özellikle dikkat et. Kazancının önemli bir kısmını bir kenara koymayı öğren. Bu Türkiye şartlarında kolay değil belki ama kazandığının en azından bir bölümünü kenara ayırdığında gelecekte atacağın adımlar için hem maddi hem de manevi bir güvence elde edersin. Birikim özgüveni besler. Son olarak büyük hedeflerin ağırlığı altında ezilme. Onlar heyecan verici görünebilir ama günlük küçük adımları atmazsan o büyük hayallere asla ulaşamazsın. Küçük görevleri küçümsemeden yerine getirmek seni adım adım zirveye taşıyacaktır. Sürekli şikayet etmek ise enerjini tüketir, hiçbir şeyi değiştirmez. Dünyanın düzenini tek başına çözemeyebilirsin ama mevcut koşullarda yapabileceğin en küçük iyileştirme bile büyük farklar yaratır. Sadece iki küçük hedef, tutarlı şekilde altı ay boyunca sürdürülen iki basit adım bile yaşamını gözle görülür biçimde dönüştürebilir. Para yönetimindeki disiplin, ilişkilerde temizlik, fiziksel sağlığı destekleyecek rutinler, daha kaliteli uyku, dengeli beslenme, çevreni doğru insanlarla doldurmak. Tüm bunlar üst üste koyulduğunda şimdiki ben ile olmak istediğim ben arasındaki o derin uçurumu hızla daraltır. Umarım bu öneriler kendi hayat yolculuğunda sana pratik rehberlik sunar. Kendine iyi bak ve unutma, değişim küçük adımlarla başlar.